Arkadaşlar, Bolu'da yanan otel hakkında küçük bir örnek vermek istiyorum. Şimdi siz doktora gittiniz. Doktorun yanlış teşhisi yüzünden ölümle sonuçlandığında e, sizi yıkayan gassal mı sorumlu yoksa buna sebebiyet veren doktor mu? Tabii sözüm meclisten dışarı, bu bir örnek, doktorlara karşı değil, yanlış anlaşılma olmasın ama şimdi Turizm Bakanlığı denetimini yapıyor. E, Turizm Bakanlığı ruhsatını veriyor. Ne hikmetse itfaiyeciler sorumlu. Nasıl oluyor ya bu? Ya biz de biliyoruz yani bundan kimin sorumlu olduğunu. Haberlere bakıyoruz itfaiyeciler, öbür haberlere bakıyoruz itfaiyeciler. Bir ara yayın yasağı geldi vesaire vesaire. E, Turizm Bakanlığı'nın denetlemesi gereken bir konuyu halen itfaiyecilere atmanın ne anlamı var? Ne gerek var? Yaptınız, yanlış önlemler alındı, buna sebebiyet verildi. Çıkıp özür dileyeceğine suçu başkasına atıyorlar. Bu da doğru bir şey değil.
E T S Turizm Bakanı'nın firması. Sorumlu bakan. Bakın, söz konusu olayın, kazanın gerçekleştirdiği otelle ilgili puan veriyor. Çok iyi. sekiz nokta dört E T S. Ve insanları orada tatil yapmaya davet ediyor. Biz bunu aldıktan dakikalar sonra Sayın Bakan'ın sitesinden bu kaldırılıyor. Neden? Utanıyor çünkü. Yine bakın arkadaşlar, otel müdürü, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı Yönetim Kurulu üyesi. Şimdi bunları niye söylüyorum? Sayın Bakan, siz iki bin yirmi birde yirmi dörtte bir denetim yapıldığını söylüyorsunuz. Demek yapılmamış. Yapıldıysa da gereken yapılmamış. Ve çıkıp itfaiyecileri suçluyorsunuz. Oysa iki bin on ikide bu ruhsatların verilmesine ilişkin yönetmeliği değiştirdiniz. İtfaiyenin rapor verme koşulunu ortadan kaldırdınız. Sorumluluğu tamamen bakanlara verdiniz. Ki zaten yaklaşık yirmi yıl önce bu ruhsatlar, bu denetimler yapılmıştı. Ben bunları söylemek istemiyorum ama benim ülkemde insanlarımız, yurttaşlarımız denetim ihmal yüzünden madenlerde, otellerde, trafikte ölüyor, kaybediyoruz. Ve bir tek sorumlu çıkmıyor. Şimdi E T S'de bu oteli insanlara tavsiye eden bakan istifa etmeli. İtfaiyecileri suçlamamalı. Biz o parti, bu parti, benim parti, senin parti değil. Kim sorumluysa yetmiş altı yurttaşımızın, çocuklarımızın, ailelerinin kaybından gereğini yapmasını istiyoruz.